Eğlence dünyası, ilişkilerini çevreleyen gizemi yeniden alevlendiren bir dizi çevrimiçi tartışmanın ardından, dikkatini bir kez daha Barış Baktaş ve Yağmur Yakul'a çevirdi. Hayranlar aylardır ikili arasında olası bir ayrılık olabileceği konusunda spekülasyonlar yapıyordu. Ancak içeriden kaynaklar şaşırtıcı bir şey olduğunu iddia ediyor. Ayrılık aslında hiç yaşanmamıştı. Sektördeki dedikodulara göre tüm bu anlatı yanlış anlamalardan, yanlış anlaşılan işaretlerden ve iki aktörün yoğun programlarından geçerken ortaya çıkan doğal sessizlikten kaynaklanmış olabilir. Hayranların birkaç masum gözlemi olarak başlayan şey, ne Barış ne de Yağmur'un doğrulayamadığı duygusal bir hikayeye hızla dönüştü. Duruma aşina kişiler, her iki aktörün de yoğun kariyer aşamalarında ilerlediğini, yeni projelere ve kişisel hırslara odaklandığını söylüyor. Azalan halkla etkileşimleri, daha az fotoğraf, daha az sosyal medya aktivitesi ve daha sessiz görünümleri, abartılı varsayımların yakıtı oldu. Gözlemciler, ikilinin bir mesafe dönemi yaşadığını ancak hayranların hayal ettiği kadar dramatik bir düşüş yaşamadığını iddia etti. Aksine, sessizlik yalnızca rutin baskıların sonucu olabilir. Uzun çalışma saatleri öncelikleri değiştirdi ve hayat farklı hızlarda aktı. Sakin ve soğukkanlı yapısıyla bilinen Barış Baktaş'ın gürültüyü körüklemek yerine sessiz kalmayı tercih ettiği bildirildi. Tepki vermemesi birçok kişi tarafından ayrılığın onayı olarak görüldü. Ancak içeriden kaynaklar, bunun mahremiyet tercihinden başka bir şey olmadığını savunuyor. Yağmur Yakul da sessizliğini korudu. Gereksiz dramadan kaçınırken işine odaklandı. Söylentilere cevap vermeyi reddetmesi, hayranların gerçeklikten çok daha dramatik olan kendi hikayelerini kurmalarına olanak sağladı. Zamanla hayali ayrılık o kadar büyüdü ki gerçeği gölgede bıraktı. Tartışılacak bir son yoktu çünkü hiçbir ilişki, kamusal veya özel, resmi olarak tanımlanmamıştı. Medya analistleri şimdi durumun ki uzak anın duygusal izleyiciler tarafı.